Papaz isteseydim çağırırdım.
Papaz değil Kont Hugh. Başpiskopos. Buraya vaaz etmeye değil, dertleşmeye geldim. Korkuyor musun ölümden?
Korkum geride bıraktıklarım için.
Hmm. Hala hazır değilsin demek ki.
Kral Amalrik beni ölüm hazırlamak için mi gönderdi seni?
Aksine en iyi hekimini gönderdi sana, dışarıda bekliyor.
İstemiyorum.
Kralı gücendirmek olur bu. Rahatla biraz Hugh. Teslim olmaya çalış. Ölüme karşı metin durmanın en büyük sırrı bu.
Bazıları son nefeste bile direnir.
Keşke sonucu değiştirebilse. Dünya saltanatı dünyada kalacak. Tacın, tahtın, toprağın, senden geriye kalan her şey varislerin arasında pay edilecek. İşte insan bu acı gerçeği kabullendiğinde barışıyor ölümle. Varis demişken Balian'a haber verdin mi?
Evet. Haber verdim ona. İbelen'e çağırdım onu. Ama gelmedi.
İsabet olmuş. Seni on beş yıldır burada yalnız bırakan hain bir kardeşe teslim edemezdin İbelin kontluğunu.
Balian hain değil.
Belki. Ama dost da değil.
Ben artık kimin dost, kimin düşman olduğunu apaçık görebiliyorum.
Dostların seni yalnız bırakmayacak Hugh. Endişelenme. Çok sevdiğin topraklarına sahip çıkacak.